Cümleten selamlar arkadaşlar. Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle S P K tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı herkes gördüyse yasal uyarıyı yavaştan kaldırıyorum. Selamlar, sevgiler. Yayına başlamadan önce hemen belirteyim. Arkadaşlar kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Analizleri beğeniyorsanız tabii, e, güzel olduğunu inanıyorsanız bu analizlerin kanalı beğenip bir abone olursanız sevinirim. Çok teşekkür ederim. E, saygılar, sevgiler. Şimdi öncelikle bir BIST yüz tarafına bakacağım. Daha sonra Borsa İstanbul yüz Endeksinin F K'sına, daha sonrasında Koç Holding, Alkim, İşmen, Ege Endüstri, Otokar ve Borusan analizlerimiz olacak. Bunları üstünkörü analizler yapıyoruz. Bu üç hisse seçtim, beş hisse seçtim. Analizleri güzel oluyor. Üstünkörü bir şekilde hem çok fazla içine girmeden bilançoyu, çok fazla içine girmeden oran analizlerini, çok da fazla içine girmeden teknik analizini yapıp e, trendlerin en azından ne yönde olabileceğini anlatmaya çalışıyorum. Şimdiden iyi seyirler. Teşekkürler arkadaşlar. Hemen Borsa İstanbul yüz endeksini açtım. Şöyle haftalık bir grafik açtım. Özellikle görebilmeniz için. Haftalık grafikte gayet güzel yukarıya doğru ivmelendik. Bir iki haftadan beri gayet güzel iki tane yeşil barımız var. iki bin beş yüz altmış bölgesi önemli bir direnç bölgesiydi. O bölgenin üstünde kapanış yaptık. Gayet güzel bir kapanış oldu. Ben haftalık nezde bu yükselişin devam edeceğini düşünüyorum önümüzdeki haftalarda arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Günlüklerde belki ufak geri çekilmeler, ufak düzeltmeler olsa da bunlar kar satışı nezdinde olacaktır diye düşünüyorum. Ardından yukarı hareket devam edecektir diye düşünmekteyim. Borsa İstanbul yüz endeksi tarafında haftalık kapanış gayet güzel oldu. Günlük kapanış bence gayet yine güzel. Cuma günü bir hafif kar satışı geldi ama artık gelen satışlar kar satışı olarak değerlendirilecektir diye düşünüyorum. Ve Borsa İstanbul tarafının yönü yukarıya gitmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Sebebini de şu şekilde, Borsa İstanbul yüz endeksinin F K grafiği bu. Şurada gördüğünüz üzere şu bölgeler artık en dip bölgelerdi F K nezdinde. Yani altı nokta kırk bölgeleri, altı, altı buçuk F K'lar, o bölgeler en dip bölgeler. En son iki bin sekiz krizlerinde gördüğümüz, daha sonrasında iki bin on dokuz Covid krizinde, iki bin yirmi bölgesinde gördüğümüz bölge, tekrar iki bin yirmi ikide gördüğümüz bölgeler. Şirketlerde karlılıklar çok güzel. F K analizi nezdinde de en azından hani şu endeksin, şu BIST yüz endeksinin on F K'lar ortalama civarda görülmesi gerekiyor. Hani daha agresif fiyatlamalar olursa on üç, on iki buçuk, on üç F K'lara doğru, on dört F K'lara doğru hareketlilik olabilir. Bunu da özellikle eklemek istiyorum. Şimdi gelelim ilk olarak Koç Holding tarafında Şöyle temel verilere, oran analizlerine bir bakalım. F K beş nokta yirmi altılarda, defter değeri yirmi dokuz lira, piyasa değeri FAVÖK tarafı bir nokta doksan, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı iki nokta on üçlerde. Oran analizlerine çok çok uygun çıktığını söyleyebilirim. Öz sermaye karlılığı yüzde onlar yakalanamamış çeyreklik bazda ama bence de yine de yani yüzde dokuzlar, yüzde sekiz buçuk dokuzlarda bence gayet güzel bir öz sermaye karlılığı. Benim gayet hoşuma gitti bu şirket. Yalnız buradan Koç Holding'e bir uyarıda bulunacağım. Koç Holding bildiğiniz üzere Türkiye'nin en değerli şirketi. Ama e, maalesef son günlerde Sasa'daki çok ciddi yükselişle beraber herhalde Koç Holding'i o Türkiye'nin en değerli e, holdingi olma konusunda e, papucu dama atılabilir. Buradan da Koç Holding'e bir uyarı yapmak istiyorum. Her an papucunuz dama atılabilir Koç Holding Bey diyerek şöyle net döviz pozisyonuna da bakmak istiyorum. Net döviz pozisyonu artıda olan bir şirketimiz. iki milyar dokuz yüz otuz yedi milyon T L gibi döviz pozisyonu artıda. Çok ciddi iştirakleri var zaten arkadaşlar. Bildiğiniz üzere tek tek saymama gerek yok. Birçoğu Borsa İstanbul tarafında iş, e, işlem görüyor. Görmeyenleri de onlar da gayet güzel e, şirketler. Bunu da bildirmek istiyorum. Gelelim teknik grafiğine. Teknik grafiğinde gayet güzel bir kısa düşen trendi vardı. Kısa düşen trendi yukarıya doğru kırıldı ve ardından şu dirence takıldı. kırk bir seksen, kırk bir seksen altı direncine takılmış olduğu gözüküyor. Benim görüşüm buralarda bir bayrak hareketi, bayrakvari bir hareket ve ardından ilk etapta kırk üç on sekiz, daha sonrasında yine şu kırk beş yirmi bölgesi, eğer o bölgelerin de üstüne giderse yine yedi altmış bölgelerine kadar ciddi bir hareket olacaktır diye düşünüyorum. Koç Holding tarafında temel verileri gayet güzel. Teknik açıdan kısa düşen trend kırılımı olmuş. Şu an için bayrak dediğimiz o e, kısa düşen trend kırılımı olduktan sonra hafif toplama hareketi dediğimiz o hareketi yapmaya çalışıyorlar. Bence gayet güzel, e, şık bir grafik. Ciddi bir hareketlilik olacak gibi duruyor. Kısa stop için kırk lira seviyeleri kısa stop için kullanılabilir. Hani biraz daha marj verebilirim diyenler otuz sekiz seksen dörtleri kısa stop olarak değerlendirebilirler. Koç Holding'de bence gayet güzel duruyor. Çok çok uygun kalan, yani efsane olarak uygun fiyatlayanlardan arkadaşlar. Bunu da özellikle söyleyeyim. Hani Sasa'nın yüz milyar T L piyasa değerlerini gördüğü yerde Koç Holding gibi bu fiyatlarda bırakmamaları gerekiyor ama nasip. Gelelim Alkim tarafına. Alkim'de de grafiği açtım ama şöyle bir ilk önce temel verilere bakalım. Oran analizlerinde Alkim tarafı F K onlarda, piyasa değeri FAVÖK tarafı yedi nokta otuz iki, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı yedi nokta yetmiş altılarda, yani şirket kendini sekiz senede, yedi buçuk sekiz senede amorti ediyor diyebiliriz ortalama açıdan. Bence gayet güzel. Öz sermaye karlılığı yüzde on beş civarında bir öz sermaye karlılığı var ki yeterli bir öz sermaye karlılığı diyebilirim.
Bir de Alkim'in döviz pozisyonuna bakalım. Döviz pozisyonu artıda olan şirketlerimizden bir tanesi yüz seksen yedi milyon T L'lik döviz pozisyonu artıda olduğu gözüküyor Alkim tarafının. Alkim'de kısa bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar Ukrayna'dan e, Alkim tarafının Ukrayna'dan e, Rusya'dan yaptığı girdiler var. Eğer bu Ukrayna-Rusya mevzusu çözülebilirse Alkim için çok daha pozitif bir süreç özellikle görebiliriz. Bunu da dipnot olarak ekleyelim. Orada bir çözüm oluşacağı düşünülürse Alkim'de çok daha ciddi hareketler olur. Çünkü grafik analizinde ona göre yapmaya çalışacağız. Ben şöyle grafiğini açtım. Grafikte bence gayet güzel. Şöyle bir yükseliş trendi var. Yükseliş trendinde üst bant, orta bant ve alt bant olarak üç bant kullanılmış. Aşağıda yüz günlük ağırlıklı ortalamadan yukarıya doğru bir hareket yaptığını görüyoruz. yüz günlük ağırlıklı ortalamadan yukarıya doğru evrilmeye başlamış. Yani iki yüz günlük ağırlıklı ortalamaya gelmemiş. yüz günlük ağırlıklı ortalamadan dönmüş. elli günlük ağırlıklı ortalama civarında takılıyor şu an. Bence buradan girecek olanlar hani yirmi iki stopla takip edebilir. Biraz daha marj veririm diyenler yine yirmi stopla takip edebilir. Hatta yirmi yirmi stop olarak kullanabilir. Böyle orta vade ben beklerim. yüzde on benim için çok da önemli değil geri gelmelerde diyenler için değerlendirilebilir bu seviyeler. Üst tarafta şu bölgeler önemli bölge olacak. yirmi beş kırklar. Daha üstünde yine şu trendin boyu kadar olan boy yirmi sekiz on bölgeleri yapıyor. Ama dediğim gibi ya o Ukrayna-Rusya olayları çözülürse artık o trend boyu kadar yukarı gidişler de olabilir. Eğer o da olursa çok daha ciddi bir yükseliş hareketi gelebilir. Yani o otuz bir yirmi seviyelerine doğru çok ciddi ataklar da yapabilir Alkim. Benim gayet hoşuma gitti. Grafik gayet güzel. Yükselen trendde devam ediyor. Bu arada Alkim'in içinde Alka kağıtçılık da Alkim'in bir iştiraki arkadaşlar. Bunu da özellikle belirteyim. Alka kağıtta da ciddi hareketler oldu ve olmaya devam edecek gibi duruyor. Hem kağıtçılık sektöründe ciddi bilançolar var. Alka tarafı da gayet uygun fiyatlıyor. Bunu da özellikle bildirmek istiyorum. Gelelim İşmen tarafına. İşmen tarafında şöyle ilk önce bir teknik verilerden ziyade temel verileri açalım. İşmen tarafında bakıldığında F K beş nokta yirmi dörtlerde piyasa değeri, FAVÖK tarafı dörtlerde piyasa değeri, esas faaliyet karlılığı dört nokta sıfır beşlerde çok çok uygun fiyatladığını söyleyebilirim. Yani kendini ortalama olarak dört dört buçuk senede amorti ettiği gözlemleniyor. Karlılık gayet güzel, öz sermaye karlılığı hemen hemen yüzde yirmiler yakalanmış durumda. Hemen hemen yakalanmış. yüzde on altı, yüzde on yedilerde.
Bence gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Hacimler artmaya devam ediyor Borsa İstanbul yüz endeksinde. Daha doğrusu Borsa İstanbul'da hacimler artmaya devam ediyor. İşmen'de de karlılık yüksek ihtimalle artarak devam edecektir diye düşünüyorum. Future tarafta da, yani önümüzdeki bilançolarda da karlılık artarak devam edecektir diye düşünüyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gelelim net döviz pozisyonuna. Net döviz pozisyonu yüz kırk dokuz milyon T L arttı olduğu gözüküyor. Hatta yüz kırk dokuz buçuk milyon T L. Ee, iştirakleri gayet güzel. Ee, efsane iştirakler var içinde. Bunu da özellikle belirtelim. Gelelim İşmen tarafının teknik açıdan neler olabileceğine. Şimdi arkadaşlar İşmen tarafında hareketler biraz zayıf kalıyor. Ama mutlaka ben her şirketin ederini, değerini bulacağına inananlardanım Borsa İstanbul tarafında. İşmen'de ederinin değerinin altında olduğuna inanıyorum. Ben ilk etapta şu bölgelerin önemli bölgeler olabileceğini düşünüyorum. İşmen'de şuraları yirmi elliler önemli bölge olacaktır. Çünkü oradan bir düşen trend, yani şu trend o bölgelerden geç-, geçiyor. Şöyle mavi yapayım daha net olarak anlayın. Şu mavi trend o bölgelerden geçiyor. yirmi elli bölgesinden geçiyor. Eğer yirmi elliler kırılırsa üstte yirmi bir on dört, yirmi bir on dörtler de artık kırılıp kalıcı olunursa üst taraflarda yirmi üç yetmiş dörtlere doğru çok ciddi hareketler yapabilir diye düşünüyorum. Ama düşündüğüm bir başka şey de var. Artık o yirmi üç yetmiş dörtlerin üstünde kapanışlar da gelirse çok daha ciddi dediğimiz o çanak hareketi daha da üste katlamalı bir şekilde devam edebilir. Orada da hemen hemen on lira gibi bir marj var. Yani yirmi üç otuz üç seviyeleri falan gündeme gelebilir. İşmen tarafında da düzenli temettü ödeyen bir şirketimiz gayet güzel. Teknik açıdan da ben olumlu buldum. Kısa trendlerde on dokuz elli beşler stop olarak gözlemlenebilir. Hani biraz daha ben marj veririm diyenler için on sekiz altmışlar böyle bir orta vade hissede pozisyon açmak isteyenler için on sekiz altmışlar güzel bir stop seviyesi olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. İşmen tarafı da zaten e, gayet güzel, ucuz fiyatlayanlardan. Yine gelelim Ege Endüstri tarafına. Ege Endüstri tarafında da şöyle oran analizlerini açtığımızda ben Ege Endüstri tarafına da çok şaşırıyorum arkadaşlar. Gerçekten e, bu tarz hem büyüme potansiyeli hala hala hazırda devam eden, artı olarak e, oran analizlerinde çok çok uygun çıkan bir şirket bilmiyorum, Borsa İstanbul tarafında hala hala yok. Ege Endüstri yıllardan beri hani F K analizinde yüksek fiyatlıyordu ama artık çok ciddi karlılık geldi. Yani öz sermaye karlılığı yüzde yirmilerde çok ciddi bir öz sermaye karlılığı. F K'ya baktığımızda yedi nokta yetmiş ikilerde, piyasa değeri FAVÖK tarafına baktığımızda sekiz nokta on altı, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı sekiz nokta seksen dörtlerde. Yani şirket gerçekten çok çok uygun işlem görüyor diyebiliriz. Fiyat olarak e, hani kafanızı karıştırmasın, bin yedi yüz yetmiş beş T L.
Fiyat biraz insanların kafasını karıştırıyor. Yani pahalı algısı var ama oran analizleri nezdinde çok çok uygun çıktığını söyleyebilirim. Çok ucuz fiyatlıyor. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Öz sermaye karlılığı yüzde yirmiler yakalanmış. Gayet güzel bir oran. Şöyle net döviz pozisyonuna da bakmak istiyorum. Net döviz pozisyonu yine dört yüz kırk dört milyon T L arttı olan şirketlerimizden. Yani döviz pozisyonunun yukarı gitmesi de öz sermaye karlılığında Ege Endüstri'ye ciddi bir öz sermaye karlılığı katkısı sunacak. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle Ege Endüstri'nin de grafiğine bakacağım. Ege Endüstri'de biraz daha aylık dediğimiz o grafiğe bakmak istiyorum. Yani aylık grafiğe baktım ben. Şöyle bakıldığında arkadaşlar gayet güzel bir üçgen dediğimiz formasyon, gayet güzel bir üçgen formasyonu var. Bu üçgen formasyonu nezdinde şu bölgeler olabilir. iki bin dokuz yüz bölgeleri potansiyel olabilir diye düşünüyorum. Ama trend nezdinde bakarsanız, yani o şu yeşil trend çizgisine bakarsanız, trend çizgisi nezdinde de iki bin dört yüz kırk bölgeleri Ege Endüstri'de artık o kısa vadede o bölümlere kadar hareketlilik olabilir diye düşünüyorum. Burada stop, orta vade bir yatırımcı nerede stop koymalı? bin altı yüz elli liralara, bin altı yüz elli liralar ve orta vade yatırımcının stop koyabileceği bölge olarak değerlendirilebilir. Hani o trendin alt bandına stop koyayım diyenler için bin yedi yüz on dörtler stop olarak düşünülebilir. Ama şöyle söyleyeyim, Ege Endüstri hem bedelsiz potansiyeli çok çok yüksek olan şirketlerimizden bir tanesi şu an ve çok çok uygun fiyatlıyor. Önceden, yani bundan on sene on beş sene önce bedelsiz potansiyeli olan şirketler genelde otuz F K'larla, kırk F K'larla, elli F K'larla fiyatlarlardı. Bu Ege Endüstri tarafında biraz daha sanki temettü tarafında ilerleyecekmiş havasıyla fiyatlanıyor. O eski dönemler eğer oluşup Ege Endüstri tarafında işin içine girerse çok daha ciddi fiyatlamalar olabilir. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. Gelelim Otokar tarafına. Otokar'da gayet güzel bir trend olduğu gözlemleniyor. Alt bant, üst bant, alt bant, üst bant, alt bant, üst bant. Ee, tekrar burayı yatay bir direnç yapmış. bir, iki, üç yatay direnç yapmış. Buna geleceğiz. Şimdi Otokar tarafında isterseniz bir temel açıdan nasıl duruyor ona bakalım. Şöyle F K analizinde dokuz nokta elli iki, piyasa değeri FAVÖK tarafı sekizlerde, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı sekiz yetmiş dörtlerde. Yani şirket kendi ortalama olarak oran analizlerinde sekiz buçuk senede amorti ettiğini söyleyebiliriz. Bakıldığında öz sermaye karlılığı yüzde on beşlerin üstünde hemen hemen yüzde yirmiler diyelim ona. yüzde on beşlerin üstünde hemen hemen yüzde yirmiler diyelim. Bence gayet güzel bir öz sermaye karlılığı. Fiyatlamalar gayet güzel. Şöyle bir döviz pozisyonuna bakalım. Döviz pozisyonu çok yüksek miktarda bir eksi değil. on iki milyon T L'lik bir döviz pozisyon açığı var. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Savunma sanayimizin göz bebeği. Bu arada şöyle Otokar tarafında tekrar grafiğe geri geldim. Şimdi arkadaşlar Otokar'da ben kısa vadede hani stop olayım diye düşünenler dört yüz yirmi ikiler stop olarak değerlendirilebilir. Hani biraz daha orta vade düşünüyorum derseniz şu dört yüz, dört yüz hatta dört yüz bölgesi diyelim ona, dört yüz rakamı stop olarak değerlendirilebilir ki orada yüzde onluk bir marj var. Hani daha böyle şey yapanlar, ne diyelim ona, ben biraz daha bekleyebilirim, zaman verebilirim yatırımıma diyenler için. Ama uzun vadede zaten efsane potansiyeli olabilecek hisseler. Şu analiz ettiğim hisselerin hepsi uzun vade efsane hisseler arkadaşlar. Uzun vade hiç olayın içine katmıyorum. Sadece bunlar kısa ve orta vadede hani ne olabilir e, anlamı taşır. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Yoksa uzun vadede bu şirketler, yani bu öz sermaye karlılığını yakalayan şirketler çok çok efsane primler yapacaktır uzun vadede. Bunu da özellikle belirteyim. Şimdi gelelim yukarıda dört yüz elli dört direnci var. dört yüz elli beş diyelim hatta direnci var. Bu yatay direnç eğer geçilirse yukarıda şu beş yüz on bir seviyelerine kadar ciddi bir hareketlilik olabilir. Yine beş yüz on bir bölgeleri önemli bir direnç olarak karşımıza çıkacak ama orada bir trend güncellemesi olursa, yani trendin tekrar e, bir üst trend alınırsa yaklaşık olarak yüz liralık daha bir marj var. Yani altı yüz yirmi lira gibi bölgeler gözlemlenebilir. Bence gayet güzel, gayet makul e, senetlerden bir tanesi. Uzun vadede de, orta vadede de, kısa vadede de şu an için gayet güzel görünenlerden haftalık nezde analiz yaptık. Şu da aylık grafiği. Aylık grafiğinde de gayet güzel görüyorsunuz. Bir yükseliş trendi mevcut ve bu trendten devam ediyor Otokar tarafı. Gelelim Borusan Holding'e. Borusan Holding tarafında da şöyle grafiği açtım ben ama isterseniz temel verilere bakalım. Daha sonra grafiğe giriş yapalım. Borusan Holding tarafında da F K otuz beşlerde gözüküyor. Piyasaları FAVÖK tarafı altı nokta elli üç, piyasaları esas faaliyet karlılığı on iki nokta elli üçlerde. Ben bu oran analizlerini pek kale almıyorum. Neden kale almıyorum şu an için? Çünkü halihazırda zaten defter değeri elli iki lira otuz altı kuruş olan senet şu an otuz iki lira on sekiz kuruşlarda. Yani halihazırda elli iki lira öz kaynakları elli iki liraya tekabül eden bir şirket otuz iki liralarda işlem görüyor. Bu zaten defter değerinin altında işlem gördüğü için otomatik olarak çok çok uygun fiyatlandığını söyleyebilirim. Gelelim e, karlılığa. Karlılık da fena değil. Bence yeterli bir karlılık. Hani o yüz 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 şeklinde devam ederse ki yüz sekiz milyon gibi açıklamış. Hani yüz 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 devam ederse senelik dört yüz milyon gibi bir net kar yapar. dört yüz elli milyon gibi bir net kar yapar. on F K'lara denk gelir. E şimdi defter değerinin altında olup da on F K'da bir şirket bence gayet ucuzdur diyebilirim. Borusan tarafı özellikle karını eğer önümüzdeki çeyrekte karlılığını da arttırabilirse çok çok daha ucuz kalır diye düşünüyorum. Oran analizlerine gelelim. Şöyle şirket kartı tarafına döviz pozisyonu sıkıntısı olanlardan yine Borusan, Borusan Holding tarafı da, Borusan Mannesmann tarafı da sekiz yüz yetmiş milyon döviz pozisyon açığı var. Ama dediğim gibi defter değerinin altında işlem gördüğü için ben şu an için görmezden gelebilirim ama <clears throat> ikinci çeyrek bilançosuna da bakacağız. Yine önemli olacak ikinci çeyrek bilançosu da. Şimdi gelelim Borusan Holding'de durumlar nedir ne değildir ona bir bakalım. Böyle bakıldığında otuz bir hatta otuz iki bölgesi önemli bir direnç olduğu gözüküyor. İlk etapta hatta o bölgenin de üstünde bir haftalık kapanış da gelmiş gibi. Burada artık haftalık kapanış geldiyse otuz elliler stop rakamı olmakla birlikte yukarıda şu otuz dokuz bölgesi ilk etapta, hatta şuralar olabilir. otuz altı, daha sonrasında otuz dokuz, daha sonrasında da şu kırk altmış beşler. Ama işte o otuz dokuzların üstünde kapanış yaparsa büyük çanak hareketine doğru da gidebilir. Orada yaklaşık olarak bir on sekiz liralık marj var. Artık e, otuz, kırk, elli altı civarı bir fiyatlama çıkar ki e, olması da çok büyük potansiyel. Bakalım izleyip göreceğiz arkadaşlar. Bence gayet de güzel duruyor diyebilirim Borusan Holding tarafına da, Borusan Mannesmann tarafına da. Şimdi gelelim genel açıklamalara. Arkadaşlar şu üç hisse, beş hisse, yedi süper hisse, mükemmel hisse analiz ettim şeklindeki analizlerimiz var. Bu şirketlerin hepsi uzun vadede efsane şirketler. Zaten uzun vadede trend yönünü beğenmediğim, uzun vadede karlılığını beğenmediğim, bilançosunda karlılığını beğenmediğim hissenin analizini kesinlikle ve kesinlikle yapmam. Bu hisseler uzun vadede zaten süperler ama kısa ve orta vadede de potansiyel olarak bir hareketlilik olabilecek sezdiğimiz hisseler, sezdiğim hisseler. O yüzden bu şirketlerin analizini yapıyorum. Ee, bu şirketlerin uzun vadesini pek fazla sorgulamayın. Uzun vadeleri de güzel olan şirketler bunlar. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Ben yine de Tuncay abinin o söylediği, Tuncay Turşucu'nun da söylediği o borsacı olmayın, yatırımcı olun sözünü uzun vade yatırım yapan arkadaşlara özellikle ve özellikle kısa vade yatırım yapanlara da, orta vade yatırım yapanlara da hatırlatmak isterim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar edelim. Kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle saygılar, sevgiler, hürmetler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlı bir haftalar olsun.